Likya yolunun güneşle kavrulmuş patikalarında yürüyüşçüler ormanın güvenli olduğuna inanır. Ama sislerin içinde marid cinleri pusuya yatmıştır. Tanrılardan veya şeytanlardan etkilenmemiş asil ve kadim cinler sessizce izler, dikkatsiz olanları bekler. Kayıp yürüyücüler iz bırakmadan yok olur. Geriye sadece çığlıkların ve ayak seslerinin lanetli patikada kaybolan yankıları kalır. Lanetli orman hiçbir insanın duymaması gereken sırları fısıldar ve her gölge hayal edilemez bir doğaüstü korkuyu gizleyebilir. Hayvanlar imkansız şekiller alır, gece havası doğal olmayan bir ürperti taşır ve marid dağlarda dolaşan her huzursuz ruhu kontrol eder. Bir yanlış adım ve Likya yolu kadim cinler, lanetli patikalar ve kaybolan yürüyücülerle dolu bir kabusa dönüşür. Bu patikalarda yürümeye cesaret edenler, hatırlayan bir karanlık, cezalandıran bir orman ve unutulmayan bir dehşetle karşılaşır.
Adımların izleniyor. Hayatın bizim.
Ethan Walker her zaman dünyanın saklı güzelliklerini arardı. 28 yaşında tutkulu bir yürüyüşçü ve doğa fotoğrafçısı olarak yalnız seyahat eder, el değmemiş patikaları ve kadim kalıntıları keşfederdi. Bugün ise Likya yolu önünde yaşayan bir müze gibi uzanıyordu. Güneşli kayalıklar, fısıldayan çamlar ve altında sonsuz, sakin turkuaz deniz. Ethan sık sık durdu, yıkılmış duvarları ve geçmiş uygarlığın kalıntılarını fotoğrafladı. Farkında olmadan her adımı onu yerel halkın konuşmaya cesaret edemediği bir karanlığa yaklaştırıyordu. Şimdilik her şey huzurluydu. Yüzüne vuran sıcak güneş, kuş sesleri ve kayalara çarpan dalgaların hafif sesi. Ama en sakin gündüz ışığında bile gölgeler bekliyordu.
İzleniyorsun şimdi bile.
Ethan dolambaçlı patikayı takip ettikçe Likya yolu gizli köşelerini ortaya çıkarıyordu. Yosun kaplı taşlar, kayalara oyulmuş çürümüş merdivenler ve binlerce yıl dayanmış sembollerle süslü duvarlar. Her adım sıradan görünüyordu ama kadim hava, tarih ağırlığı ve adını koyamadığı bir huzursuzluk taşıyordu. Çam ağaçlarının arasından süzülen güneş ışığı, unutulmuş hikayeleri fısıldayan hareketli gölgeler oluşturuyordu. Kuşlar Ethan yaklaşınca uçuyor, kanatları aniden onu ürkütürken bu huzurlu vahşi doğada yalnız olmadığını hatırlatıyordu.
Dikkatle yürü. Eski olanlar seni görüyor.
Ethan dinlenmek için durdu. Kamerasını bırakıp dalgalar üzerinde güneş ışığının parıltısını fotoğrafladı. Tuz ve çam kokusu havayı dolduruyor, duyularını yatıştırıyordu. Yine de bu sessiz anda bile omuzlarından aşağı ince bir ürperti geçti. Uzaklardan orman zeminine değen bir şeyin hışırtısı dikkatini çekti. Eğilmiş yamaçları ve dağılmış kalıntıları taradı. Hiçbir şey hareket etmiyordu ama gözlemlendiğini hissetmekten kurtulamadı. Ethan kafasını salladı. Artan korku hissini hayal gücüne yordu ama derinlerde bir şeyin onu izlediğini biliyordu. Eski kayalıkların ve çam gölgelerinin arasında saklanmış bir şey.
Yakındalar. Düşündüğünden daha yakın.
İlerledikçe Ethan gölgelerin nasıl daha uzun ve karanlık hale geldiğini fark etti. Patika boyunca yaşayan uzantılar gibi sürünüyordu. Her kıvrılmış taş ve kalıntı arasında bir varlık gizleniyor gibi görünüyordu. Dengesiz bir toprak parçasına takıldı ve ağaçların arasında bir figür görmüş gibi yukarı baktı. Hiçbir şey yoktu. Yine de rüzgar anlaşılmayan heceler fısıldayan sesler taşıyor gibiydi. Saatler önce neşeli olan orman ince bir şekilde değişmişti, huzuru şimdi uğursuzlukla karışmıştı. Ethan merakla yürümeye devam etti. Korkusundan daha güçlü bir merakla farkında olmadan Marid cinlerinin hüküm sürdüğü merkeze yaklaşıyordu.
Geri dön, yoksa bedelini ödersin.
Akşam yaklaşırken Ethan geceyi geçirmek için küçük bir açıklık buldu. Orman yoğunlaştı, solan güneş ışığı uzun çam ağaçlarının arasından dar ışık demetleriyle süzüldü. Etrafındaki kalıntılar sessizce izliyor gibiydi. Uzun gölgeler boyunca taş yüzler boş bakışlarla bakıyordu. Hava soğudu, denizden gelmeyen bir nem yerleşti. İlk kez Ethan gerçek bir yalnızlık hissetti. Sadece insanların yokluğu değil, görünmeyenin baskısı. Her kırılan dal, çalılık hışırtısı kalbini sıçrattı. Küçük bir ateş yaktı, geceyi uzak tutmayı umarak. Farkında değildi ki Marid cinleri, tüm cinlerin en tehlikelisi, sabırla yakınlarda bekliyordu. Bakışları karanlık orman köşelerinden ona kilitlenmişti.
Sabırlıyız. Gecen bizim.
Karanlıktan tek bir keçi açıklığa adım attı. İlk başta zararsız, neredeyse komik görünüyordu. Beyaz tüyleri ateş ışığında parlıyordu. Ama Ethan dona kaldı. Keçinin gözleri ona kilitlendi. Soğuk, hesaplayıcı, imkansız derecede zekiydi. Kollarındaki tüyler diken diken oldu. Yavaş yavaş diğer yaratıklar ortaya çıkmaya başladı. Kıvrak gölgeler sürünerek çıkıyor, siyah yılanlar çalılıklarda dolanıyor, dev akrepler yaklaşırken hareketleri ürkütücü şekilde koordineydi.
Ethan fark etti ki tüm bu hayvanlar, her yılan, akrep, hatta kuşlar keçiye itaat ediyordu. Marid cinlerinin lideri formunu seçmişti ve ormandaki tüm canlılar artık ona bağlıydı. Bu sıradan bir gece değildi, doğal bir tehdit değildi. İçgüdülerinin tümü kaçmasını haykırıyordu ama orman patikaları bükerek çıkışları kapatıyordu. Kadim Likya kalıntıları görünmeyen bir kahkahayla fısıldıyor gibiydi, taşlar olup bitene onay veriyordu.
Keçiyi takip et. Hayatın zaten bizim.
Ethan gözlerini ovuşturdu, bir şeyler gördüğüne emin olamıyordu. Yorgunluk, gece, belki açlık, mutlaka halüsinasyondu. Ama hareketler çok hassas, çok kasıtlıydı. Keçinin gözleri kurnazlıkla parlıyordu. Kafasını eğerken Ethan'ın tüm düşüncelerini anlıyormuş gibi görünüyordu. Yılanlar devasa boyutlara kıvrıldı, akrepler grotesk şekillere dönüştü, kuşlar doğaüstü şekilde koordineli dalışlar yaptı, gölgeler canavar silüetlerine uzandı ve zamanın öncesinden bir dilde fısıldadı. Ethan geri geri sendeledi, köklere takıldı, kalbi deli gibi atıyordu. Orman canlı gibi şekil değiştiriyor, bükülüyor, alay ediyordu. Hayal ile gerçek arasındaki çizgi kaybolmuştu. Marid cinlerinin lideri form ustalığıyla etrafındaki her canlıyı korku enstrümanına çevirmişti. Ethan'ın çığlığı boğazında sıkıştı. Kaçış yoktu. Sadece kadim ve görünmeyen güçlerin acımasız oyunu vardı.
Aklın bizim, korkun bize besin.
Ethan geri sendeledi. Çevresindeki yaratıklar sarsılıp şekil değiştirdi. Keçinin şeytani şekli eriyip ateş ve gölgeyle devasa bir varlık ortaya çıktı. Keskin, cehennemsi taçlı, komut ve kötülük yayıyordu. Yılanlar alevli cin yılanlarına dönüştü. Akrepler grotesk, zırhlı dehşetlere dönüşüp kuşlar iskelet habercilere evrildi. Hepsi korku, kan ve ateşten şekillenmişti. Hava yanıyor, yakılmış toprak kokusu doluyordu. Kadim dilde fısıltılar geceyi kesiyor, acı, umutsuzluk ve ölümü vaat ediyordu. Ethan'ın zihni dönüyordu. Marid cinlerinin tüm öfkesini, dehşeti Likya ormanında canlanmış şekilde görebiliyordu.
Biz sonsuzuz, biz ateşiz, ruhun bizim.
Gece havası ağır ve boğucuydu. Ethan bacaklarını hareket ettiremiyordu. Cinler ilerledi. Her adım erimiş pul ve cehennem pençelerinin çıtırtısıyla işaretlenmişti. Gözleri kömür gibi yanıyor, zeka, acımasızlık ve doyumsuz açlık yayıyordu. Ethan'ın göğsü sıkıştı, her nefes eziyetti. Kuyruklu, boynuzlu, alevli liderler işkence vaatleri fısıldarken ikinci cin her hareketi ölümcül hassasiyetle taklit ediyordu. Her saniye sonsuzluğa uzanıyordu. Ethan fark etti ki efsaneler sadece cömertliklerinde yanılmıştı. Kaçış yok, şafak yok, sadece Marid cinlerinin sonsuz kabusu vardı.
Çığlık at, yalvar, kimse cevap vermeyecek.
Cinler yaklaştı, formları ateş ve gölgeyle bulanıyor, gerçeğin sınırlarını yakıyordu. Ethan yere düştü, sıcak hava cildini yakıyor ama fiziksel bir iz bırakmıyordu. Yalnızca kemiklerine işleyen derin bir korku vardı. Fısıltılar kahkahaya dönüştü, eriyen sesler cinlerin taçlarından ve parlayan gözlerinden yankılandı. Her uzuv, her sinir, her düşünce güçlerinin saldırısına uğruyordu. Ormanı, geceyi, zamanı Ethan'ın etrafında büküyorlardı. Saniyeler saatlere, saatler sonsuz ve acımasız işkenceye dönüşüyordu. Marid cinleri insan korkusunun acımasızlığından zevk alıyordu. Ethan'ın zihni onların ızdırabının oyun alanına dönüşmüştü.
Acı sonsuz, korku hayat.
Hareket edemiyordu. Cinler etrafında dönüyor, gerçekliği büküyor, yer çekimi kayboluyordu, hava yanıyordu. Liderin her adımı saf dehşet dalgası, eriyen gözlerle attığı her bakış ruhunu kavuruyordu. İkinci cin ona dokundu. Bazen sadece bir parmak, bazen tüm uzuvlar. Ve her temasla vücudu doğaüstü acıyla sarsılıyor, zihni korku, umutsuzluk ve gerçeğe dönüşen halüsinasyonlarla parçalanıyordu. Ateş ve kan geceyi kapladı, gölgeler eski şeytanlar gibi dans etti. Marid cinleri insanları öldürmez, varoluşu yok eder, tüketir, yeniden şekillendirirdi. Ethan'ın bilinci çözülmeye başladı, parça parça, ta ki geriye yalnızca fısıldayan bir boşluk kalana kadar. Marid cinlerinin sonsuz oyun alanı.
Boyun eğ, sonsuzluk bizim, ebediyen.
Şafak ilk ışıklarını Likya yoluna vurduğunda açıklık geceki cehennemden etkilenmemiş gibiydi. Kuşlar öttü, rüzgar hafifçe fısıldadı ama korkunun ince izleri vardı. Taşlarda imkansız yanık izleri, hiçbir yere götürmeyen ayak izleri, kaynağı olmayan bir ateşin kalıntısı. Ethan Walker tamamen kaybolmuştu. Ardında sadece Marid cinlerinin yankılanan dehşeti kalmıştı. Taçları ve alevleri Likya yolunda cesur ruhların karşılaşacağı lanetli geceyi sonsuza dek takip edecekti.
İzliyoruz her zaman.
Şafak vakti açıklık huzurlu görünüyordu, neredeyse sakin. Ama bu huzur bir aldatmacaydı. Ethan Walker artık Likya yolunun bir gezgini değildi, Marid cinlerinin sonsuz oyuncağı olmuştu. Gece ile şafak arasındaki gölgeli perdede çığlıkları sessizce ateş ve kan aleminde yankılanıyordu, cinlerin sonsuz kabusunda hapsolmuştu. Keçi liderin tacı spektral ışıkta parlıyordu. Orman gözlemliyordu, sabırlı ve acımasız. Ethan'ın zihni korkunun kalıcı yankısı olmuştu. Uçurumların ötesinde, kıvrımlı patikaların ardında başka bir hikaye bekliyordu. Ölü denizde fısıldayan bir lagün, hafızadan daha eski sırlarla dolu, durgun suların altında kıpırdanan. Likya yolu kurbanını almıştı ve karanlık sessizce tekrar saldırmaya hazır şekilde izliyordu.
Ebedi senin, sonsuzluk bizim.
Orman sakin görünüyor olabilir ama Likya yolu asla unutmaz. Ethan'ın ayak izleri silinmiş olsa da fısıltılar hala kalıyor, kayalıklar ve harabeler boyunca yankılanıyor. Marid cinleri sessizce izliyor, sabırlı, ebedi. Bu yollarda yürümeye cesaret eden her gezgin, hatırlayan gölgelere karışma riskini taşır. Likya yolunu takip etmeye cesaret eder misin? Yoksa rüzgarın taşıdığı uyarılara kulak verip karanlık seni sahiplenmeden önce mi ayrılırsın? Daha fazla lanetli yol, perili efsane ve dünyanın dört bir yanından korkunç gizemleri keşfetmek için şimdi abone ol ve bildirim zilini aç. Her hafta yeni dehşetler izlemeye cesaret edenleri bekliyor. Cesur topluluğumuza katıl. Aşağıya yorum yap. Likya yolunda gece yürümeye cesaret eder miydin yoksa asla unutmayan ormandan kaçar mıydın?
Abone ol, zili çal, bizimle kal. Yoksa gölgelerde sonsuza dek kaybol.